Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. dokuz koşulu program birinci altılısı birinci koşuyla başlıyor. Şart bir. Altılıları şart birlerle başlatıyorlar. Başımıza bakalım neler getirecekler. üçün kazanması bana göre normal sonuç. Erkek safkan üç A G F. Sürprizini Aprantili bakın altı nolu safkan koşar. Yanlışlıkla maiden çıkarlarsa Aprantili çıkıyorlar. A G F takip ediniz arkadaşlar. Bu hani tek kullanmıyorsanız sürprizini altıyı mutlaka yazın. Diğer taraftan A G F ya da duyum atlarınız varsa kullanabilirsiniz. Benim gördüğüm bu. İkinci koşu handikap on altı handikap bir. Buranın teki var. yedi Bedobey. Yani uygun grup, uygun şart bulmuş. Grup demeyeyim size. Uygun grup yanlış tabir. Uygun şart bulmuş. Kilo bulmuş. Kazanması çok normal sonuç olur. yedi kazanırsa normal. Sürpriz atları var. Eğer tek kullanmıyorsanız aşağıda kalan sekiz, dokuz, on nolu safkanların üçünü birden yazın arkadaşlar. Ayır yapmayın. Hani on falan çıkartalım derseniz bir tane at çıkar, çıkarttığımız at on olur genelde. O yarış kazanır. on, dokuz, sekiz bunlar her an burada sürpriz yapabilecek o potansiyelli şarta kısmen uyan hafif yolu atlar. Diğer atlardan önereceğim bir safkan yok. İşte diğer kalan grupta yedinin kötü koşturulması ya da kayba gitmesi sonucu, kayıp koşu yapması sonucu diğer gruptan dörtten başlayınız. Kırım Rüzgarı dört, üç diye gider sıralaması bu handikap on altının. Üçüncü koşu şart dört, üç yaşlı Araplar. üç tane yüksek A G F'si var. Aslında yani şart dört kaçmasalar yarışları ve birer tane bir ve beşin yarışları birer tane, onlardan bir bu handikapı handikapör boşa vermemiş. İzledim atın yarışını, birin yarışını. Çok başarılı buldum. Bir kazanır normalde. Bazen gitmiyorlar arkadaşlar. Bunu söylememin sebebi bu. Birden sonra yukarıdaki gibi Mukam Bey gibi mesela bir iki bir dört dört bir bu totolar çok işlerine yarıyor. Handikaplarını yükseltmiyor atların. Yani bir öyle bir şey yapmazsa kazanana giderlerse bence kazanır. Gölgenin gücü. Sürprizini beş koşar. Bu da boş at değil. iki A G F dört de yazılır, iki yazılır. dördün de aşağı kalır tarafı yok. Handikapör puanladı bu atı da. Yeriniz varsa üç. Taç Yiğit.
Altılı başlangıcı dördüncü koşu. Şart bir. Şimdi Mayıs doğumlu atlar A G F'ler. bir ve yedi nolu safkanlar. Ne kadar hazırlar, gelişimleri ne kadar bitti bilmiyorum ama galoplarına beğenilmiş safkanlar. Ben de aynen katılırım. Yalnız yeterli bulmam bir ve yediyi. Yani gene özel kendinize ait tekiniz varsa mutlaka kullanın. İlla ki bizim dediğimiz olacak diye bir kaydı yok. Yeni koşan şart bir iki yaşlı İngilizleri. Normalde favori plase biterler. Şart birleri. İngilizlerin şart biri favori plase biter. Ankara'da falan bunlar biraz Adana'da değişik gösterir. sekiz ve on nolu safkanlar. Bu dişi atların özelliği de erken doğumlu olmaları gruba göre. Sürprizini onlar yapacaklar. Onlar da puanlanmış zaten. O yüzden sekiz on en azından birini yazmaya çalışalım ya da dörtlüyü birlikte yazalım ve diğer atlardan varsa tuttuğunuz, gördüğünüz, bildiğiniz diyeceğim. Hiçbirine itiraz etmeyeceğim kalan gruba. T C K durup dururken şart birlerle altılı başlatması da bir ilginçlik yani. Kapalı kutu benim bilmediğim. Zaten Maiden adamlar çıkartmıyor atlarını. Böyle bir durum da var. O yüzden sevmiyorum bu Maiden'ları, şart birleri. E çıkartırsa bir, çıkartırsa yedi. O mantıktan da gidiyoruz yani. Beşinci koşu. Handikap on beş, handikap iki, orta mesafe. Burada büyük su var. A G F olmayı hak ediyor. Maiden'in çıktığı sıkıntı bu. Kurtelatı. Güzel çıktı Maiden ama yani handikap o kadar yüksek de almadı. Çok öyle ağım şahım bir at da değilim diyor. Handikapör öyle söylüyor. Ben onun yalancısıyım. Böyle olunca da at yazmamız gerekiyor bu gruba da. Şart handikap on beş, handikap iki olunca bir iki düşmezler, kazanır da kalırlar. Bizde olsun. Tavsiyem bu. Şu yönlerini Kaysberg'de işaretleyeyim şimdi. Tam böyle arayı bıraktığım anda o geliyor zaten. Burada arkadaşlar önereceğim safkanlar var. Biri yedi Azap Kapı. Bu tip şartlarda, bu tip Arap yarışlarında olmadık atlar yarış kazanırlar. O yüzden biraz burayı da kalabalık geçmekte fayda var. yedi. Startta kalmazsa, takılmazsa Azap Kapı. Geçen A G F'ydi, bu ata dikkat ediyoruz. altı bir şart beş üçüncülüğünü gördüm. Sonra sıfır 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 bakın. Yarış görüyor. Sezona girdi. altı. Lord'umu tutmuyorum artık. Geçen ciddi önermiştim bu atı. Ben o yarıştan sonra bıraktım artık Lord'umu. Ne koşacak bilmiyorum. sekiz Kaysbert, dört Apranti ile kaliteli atı grubun ama Asaf Baba, Örnek Soy kötü koşacaklar tahminim ama Arap grubu olduğu için çok at yazıyorsanız ilave edebilirsiniz. Bu benim çok ön planda tutmadığım attır.
yedi dokuz, bir iki, altı, yine sekiz, Gölyanı, ne olur ne olmaz, Kazbert, Nevzat yazılır safkanlar. Diğer atlardan önereceğim bir at şu an için yok. on bir bu apranti tutamaz. on bir güçlü bir at. Ya Mehmet Kaya falan olacak bu atın üzerinde. Burada plase tabela yapar, kazanana sokabilirdi. Kömürhan Bey. Artık geri planda bırakıyorum. Yani koşarken sıkıntı yaratıyor jokeylerine. Altıncı koşu kısa vade altı dişi. Burada iki at var. İki atın dışına çıkarsa bana göre büyük sürpriz olur. Ve o sürpriz de yapılır yani. üç Candy Queen, yedi Etsuko. Bu iki attan birinin kazanmasını bekliyorum. ikiye çok fazla güvenmeyin arkadaşlar. iki nolu Safkan'a çok güvenmeyin. Tek de kullanmayın. Antalya'da kazandığı yarışlar, iyi yarışlar kazandı ama Ankara ile Antalya farklı olur. Orada handikapını aldı, kaliteyi aldı. Hani ikiyi yazıyorsanız bakın aşağıda size sürpriz atları da söyleyeyim. sekiz ve dokuz ganyanlı gelirler. Bu tip şartlar, K V altılar bunlara müsait. Bu sürpriz atlara yer verir, müsait olur. sekiz, dokuz, hani ikiyi yazana kadar bunları da yazalım dedim. Ama az at geçecek arkadaşlarımız hani üç yedi, yedi üç. Normalde üçün kazanması gerekiyor. Kendi Queen'in bu şartı kazanması gerekiyor. Hani kim tek olur derseniz ben üç derim. Ama ciddi rakip de yedi düşüremediğim için direkt olarak önerdim. Diğer atlar iki, sekiz, dokuz. Tercih sebebi kalan grup handikap grubu çıkıyor yani. Çok ön planda görebildiğim bir at yok. Yedinci koşu şart dört. Bir sıkıntılı koşu da burası. dört yukarı Araplar şart dört, otuz handikap, kırk handikap Allah'tan yok burada. Onlar kazanıyor. Buradaki yüksek handikaplı atlar pas yapıyorlar. Geçmiyor. Koşmuyorlar adamlar. Şart dördü, şartı beğenmiyorlar herhalde, bilmiyorum artık da. Ya da sıkıntılı oluyorlar geldiklerinde. Örneğin Megastar. A G F çıkar. Şart dört civarı dolaşıyor. Eskinin grup atıydı. Akdağ Fırtınası. Hemen jokey düşürdüler şart dörtte yarış koşmak için. Adam yazıyor. Niye yazdın diyemezsin, yazıyor. Burada sekiz Cihan'a Bedel'e dikkat edelim. Ben de favori koşuyor aslında bu atın kazanması gerekiyor. Genel e, handikap kiloya baktığım zaman, son yarışlarına baktığım zaman sekiz otomatikman çıktı. Yani tek olumsu, tek olurluğu yüksek. Zor koşuda, kalabalık koşuda ya bir tek atayım öyle geçeyim burayı, şansımı burada kullanayım derseniz sekiz Cihan'a Bedeli zorlama bir tek olarak öneririm.
Zaten A G F'lerde de görmüşsünüzdür yarışın zorluğunu. üç Ganyanlı gelir. Sait Bey. Dikkat edin bu ata. üç, iki, beş akabinde yazılacak safkanlar. Valla sonrasını ben ayırmak istemiyorum. bir, dört sıralama böyle gelsin. bir, dört, yedi, altı, dokuz. Bunlardan tercih ediniz. A G F takip ediniz. Size bırakacağım kalan grubu. sekizinci koşu handikap on altı handi-, dişi handikap bir. Ve orta mesafeli, kısa mesafeli bir kum yarışı diyebiliriz. İki safkan var. Dışına her türlü çıkarlar. dokuz ve sekiz nolu safkanlar. Burada da bir tek atalım. Kimi atalım derseniz biraz zorlayacağız ama dokuzlu Feriştah'ın burada iyi koşmasını, koşturulmasını bekliyorum. Dişi elli kilolu atın. Kazanmaya çok yakın gördüm. sekizde hani onun kadar şanslı kalıyor. Bir de arkadaşlar burayı handikap on altıyı burayı da ayarlı koşarlar. Yani çok tuttuğunuz atların yarışa gitmediğini görebilirsiniz. Mesela A G F almış birin, üçün tabelaya koştuklarını direkt görebilirsiniz. iki biraz ağır kilolu atlar içerisinde çıkıyor ama ikiliye bekleyebilirim ikiyi. sekiz dokuz koşmazsa zaten ortalık karışır burada. sekiz dokuzdan sonrası en sonuncu at Urfa atı var. Satıştan alınmış on nolu safkan. Onun bile kazanma potansiyeli olur. Umarım dokuz sekiz sekiz dokuz bu iki atın dışına çıkmaz. Burada da dediğim gibi zorlama bir tek, kimi tek atalım derseniz dokuz derim. The Feriştah. Kalan gruptan inandığınız atları yazabilirsiniz. Hiçbirine itiraz etmem. Böyle bir berbat bir grup olmuş burası. Dokuzuncu koşu ve son koşumuz. Hop. K V altı üç yaşlı İngilizler. İki safkan burada. Hani A G F sekiz Canotay kazanırsa tabii ki bana göre de çok normal. Bu A G F'ye itiraz etmem, daha yüksek olmalıydı. Yani yukarıda bir Nevzat'ın atı var. Biraz daha uzatayım. Eleyemedim bu atı da. Bundan da etkili bir yarış bekliyorum. dört nolu safkan No Runner. sekiz dört dört sekiz iki at yeterli olabilir son aya. Zorlama bir tek olur. A G F'yi öneririm tabii sekize ama bu da yine dört olduğu için biraz zorlama bir tek olacaktır. Kazanırsa normal bakın. Grubun en kaliteli atı. sekiz. Şart K V altı. Burada da sürpriz şarttan dolayı çıkar. Şerdil falan bir, altı, iki, on iki A G F'ler zaten.
Yani King Eren, Kum, diğer atlar grubu artık. Burada da belirsizlik var. Has safhada uza, uza, uzuna çıkacak atlar mevcut. Kumdan çime dönecek atlar mevcut. Yanıltma sebepleri bu olur yanıldığımız zaman. Ankara bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.